Bir sıkıntı oldu, o yüzden baştan başlamak zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Ya. Abi boştan neden başladık ki ya? Aman. Tamam, o öldü, tamam. No sıkıntı yok. Çat. Şöyle atalım. Bu video seri halde gelecek. Çok bölündü çünkü video. Magic Fireball, Fireball, Fireball diyerek geliyor. Fireball'cu Trek seni. Vur abi. Vur abi, bir daha vur. Tam silah şurana saklıyorum. Fireball, Fireball, Fireball. Tamam. Ne zehir attın la? Hayır, ona gitme bari. Trek lordu seni. Şöyle bir yem atalım. Tamam, yendik. No sıkıntısı. No sıkıntı pardon. Arkadaşlar almış bulunmaktayız. Dediğim gibi hastayım. Fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ya bir şey yok, açalım bari ya. Bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar. Büyü vadisine geçtim. Dünkü videoda da söyledim. Neyse, yanlış yerden bıraktık ama. Hatta başka yerden sürmemiz gerek. Adam troll mü diyor? Ah, troll değil, tamam. Atalım şöyle. Anan bu ne? Binici bunun için var arkadaşlar. Abi adamlar saniyede eritti. Şuna bak, üç level domuz binici olmaz olsun. Lanet olası şey. Burası tam bir Valkyrie. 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 Lan. Abi hiçbir şey yaramıyor. Valkyrie dışındaki hiçbir şey işe yaramıyor var ya. Şu an size söyleyeyim. O gitmesin. Tamam. Sıkıntı yok. Vur anasını. İksiri tükendi onun. yedi iksir falan harcadı.
Anan. Vursan helal. Helal aslan. Oklarımızı atalım. altı level ok abi düşün. Şu an taç sandığımız elimizde. Ama bu maçı da kazanmak istiyorum. Açıkçası size söyleyeyim. O yüzden şuradan gitmeyeceğim. Çok yanlış bir seçim. Yani tesadüf. Cadı. Alright. Şöyle de arkadan gönderelim arkadaşlar. Taç kulenin kaç canı kaldığını öğrenmek için şöyle küçültüyorum. Kusuruma bakmayın. Bakmayın, bakmayın. He yani. Birazdan küfür edeceksiniz ama olsun arkadaşlar. Gelin lan siz buraya. Ok. Yanlış mı attık lan oku? Abi adam buradan çok fena geliyor. Vermeyelim onu. Vermeyelim onu. Tüh. Tamam. No sıkıntı, aldık yine arkadaşlar. Taş sandığımızı açalım bir güzel. Sonra da videomuzu kapatalım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bugün de bir sürü ders çalışacağım. Pazartesi, salı günü hatta seçimden dolayı pazartesi günü okul yok. İyi ki yok anasını. Taş sandığından var ya. Ateş ruhu ve çarpma gelecek. Ve e, büyücü gelebilir. Benim tahminim öyle. üç yüz yirmi yedi altın, iki taş, dokuz iskelet, on iki çarpma, yirmi bir minyon sürüsü ve dört tane dev. dört dört level. Dev dört level oluyor. Ne yazık ki bombacı ve bombacı alev ruhu ve şeyden gelmedi, bombacıdan. Çarpmamızı yükseltelim mi? üç level çarpma. dört oldu. Arkadaşlar ne oldu? Ah be. Şükür internet koptu bir an. Arkadaşlar, arkadaşlarımın verdiği, yani yorumlarda başka arkadaşlarımın yazdığı şeylere göre şu dili Şu dil en altta Bahasa Indonesia diye bir dil var veya Bahasa Melayu diye bir dil var. Onların ikisini seçerseniz ilk önce altın, yani ilk önce şu gümüş sandıklardan veriyor iki tane. İki tane arkadaşlar. Sonra bir altın sandık. Sonra bir daha epik bilmem ne verecektir. Gümüş sandık yani. Ondan sonra büyülü geliyor arkadaşlar. Bana geldi. Video hasta olduğum için videoyu çekemedim. Takipte kalın. Hoşçakalın.